Bir delikanlı, hocam bir nikahımız var dedi ya. Ne demek aslanım yiğidim dedim ya. Nikah bizim işimiz tabii dedim ya. Kıyacağız tabii dedim ya. Ama bir şey sorayım sana dedim. Sor hocam dedi. Ya düğününüz İslami düğün mü dedim. Hani İslami kesim var dedim böyle besmeleli. Eline koydu o genç olmuş. Hocam dedi ya elhamdülillah dedi ya. Müslümanız tabii dedi ya. Aferin aslanım. Hadi ettim bakayım. Abi gittik çarşı merkezde. Baktım koca bina gördüm. Neyse dedim herhalde düğün salonu hani vaaz sohbeti yapıyorlardır. Abi içeri bir girdim. Aman ya Rabbi. Dedim lan ben Los Angeles'a mı geldim dedim ya. Ya bura nere? Dedi hocam düğünü dedi ya. Lan oğlum bu nasıl düğün lan dedim. Hocam düğün nasıl olur dedi. Baktım anlamıyor tabii ki. Ne bilsin. Ne yapacağız şimdi? Oraya girdik. Orada bir şey dememiz lazım. Öyle değil mi? Onlar bizim kardeşimiz. Din kardeşimiz. Efendim söyleyeyim. Tabii içeri girdim. O pistol ağzına kadar oynayan, zıplayan, kendini kaybeden, uçan, kaçan her şey var. Ulan bizi görünce adam sarıklı cübbeli, adam şey bakıyor. Allah Allah diyor ya. Doğru şeye gittim sahneye. Adam çok acılı bir arabesk çekiyor orada şöyle çok acılı. Yakıyor milleti. Kendi de yanıyor, milleti yakıyor. Bir dakika dedim. Buyur dedi. Dedim ben hocayım. Buyur hocam dedi. Dedim bir de ben bir acılı şöyle parça çekeyim şöyle dedim ya. Hocam buyur dedi. Tabii millet bize bakıyor, biz de onlara bakıyoruz. Sahnedeyim cemaat. Dedim cemaat, ben dedim şuradaki caminin merkezce imam hatibiyim dedim. Nikah için buraya geldim. Ama dedim ben hocayım dedim. Bir şey diyeceğim. Hocam söyle tabii. Dedim vaaz etmeyeceğim. Bir misal vereceğim. Dedim kiliseye girmiş bir karga. Papaz da vaaz ediyor. Şimdi bak hani o haç var ya İstavros. Şöyle kocaman. Karga geliyor. Onun tepesine konuyor. Papaz da bakıyor. Papaz bakar ama bizim karga işer. Demek ki ishal oldu herhalde hayvancağız. Hem de iyi pislemiş haça. Papaz onu yakalasa tüylerini yolacak. Dayanamıyor, diyor ki ulan karga Müslümansan ulan ne işin var kilisede?
Yok değil, Hristiyan gargaysan niye işersin haça? Cemaat anladınız mı dedim. Vallahi hocam dediler, saatlerce vaaz etsem bu kadar anlayamazdık dediler. O zaman tamam dedim. Müslümansak, ki Müslümanız elhamdülillah, Müslüman gibi yaşayacağız. Müslüman gibi evleneceğiz. Müslüman gibi yaşayacağız. Ve Müslüman gibi öleceğiz. Yanlış mı arkadaşlar? Bitti. Elhamdülillah.